Gökçe?
Nerede olduğunu öğrendim. Ertuğrul. Tuğtekin. Git onu canlı getir. Getir ki hak ettiğini bulsun.
Ağabey, işleri zora sokmadan Hayme ile konuş derim. Önce ondan oğlumuz Tuğtekin için kızı gibi bildiği Gökçe'yi istedik. Şimdi de dar ağacına göndermek için oğlu Ertuğrul'u isteriz. Korkut'tan kurtulana dek Hayme'nin gönlünü hoş tutmakta fayda vardır derim beyim.
Destur var mıdır beyim?
Vardır.
Gümüştekin beyim. Seninle hemen konuşmalıyız.
Müsaadenizle biz çıkalım.
Hayırdır evlat?
Ertuğrul'un yerini öğrendim.
Nerede?
Yarın karısı ve Deli Demir'le buluşacak. Sultana gönderdikleri arzları yerine ulaşmayınca belli ki kendi götürmek istemiş Konya'ya.
Bunu babana söylemedin değil mi?
Hayır, haberi yok.
Bilirsin yeğenine karşı pek bir hassastır baban.
Bu işi kendim halledeceğim beyim.
En doğrusu bu. Git kendin hallet işi.
Destur var mıdır?
Vardır.
Beyim beni emretmişsin.
Adamları topla. Yarın gün doğmadan yola çıkacağız. Ertuğrul'un yerini öğrendim.